Tabii bir de şuna bakmamız lazım. Şimdi biraz da bu dünkü internet karartması üzerine konuşmamız lazım. Çünkü herkesin endişesi şu oldu. Yani tamam, insanlar ya terör döneminde bazı şuursuzlar nedeniyle böyle bir şey oluyor, işte tamam bunda çok bir sakınca yok değildi dedi ama asıl herkesin arkasında olan ve sorulmayan, konuşulmayan şuydu. Ya seçim gecesi de böyle bir şey olursa? Değil mi? Herkesin dünkü endişesi buydu. Çünkü seçimlere giderken herkes endişeli. Yani orada acaba bir katakulli olur mu, bir şey olur mu diye merak ediyor. E şimdi böyle bir olayda bir anda bütün internet kesiliyorsa yarın bir gün diyelim seçimlerde eğer şey sırasında ne bileyim oyların sayımında kritik giden bir seçimde internet kesilirse ne olacak? Bence bunu yani mesela daha önceki seçimlerde oyların çalınması meselesi vardı değil mi? Acaba çalacaklar mı, çalmayacaklar mı? Sonrasında ne oldu? Ben bunu hep şey diye tarif ediyordum. Yani muhalefet dayak yiye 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 en sonunda yememeyi öğrendi. Nasıl yememeyi öğrendi? Oyları çaldırmamayı öğrendi.